Neyse GP çektim çok istediniz diye. GP istemiyorum bunu yani. Neyse bir daha pick yok size. Normalde alacağım pick'in dışına çıktık. Morde alsam patladık, taşırdık da. Sonra hak GG demeyin diye bak.
Kanka.
Neyse bu da iyi matchup ya, bir şey olmaz.
Lan saldıramıyorum.
Ben söylemiyorum.
Oo, bu hataydı senin için bebeğim. O CS'i de almadık.
Yeter öldük abi. Bir dakika bu ne ne? Oo. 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 Kardeşim ne lan?
Ah kötü oldu bu.
Lan lane'e yürü be.
Şeyim niye bitti lan adamın üstünde? Bir W daha yersem sıkıntı ama ya bu lane. Yemedim ama. Neyse CS'de falan iyiyim ben.
Şey yapmaya çalışıyorum. Ne kadar?
CS'leri alsaydım keşke.
Çok yaparım yani.
Şuna W atmaya gelecek kesin. Onun kanonu kaçırmak isteyeceğini sanmıyorum.
Ne?
Neyse okeyiz ya ama güzel olmadı o. Bir tane fazladan basic yedim adamdan. Basic yememem lazım basic attack. Bir de CS kaçırdım iki tane falan.
Zaten ekmek mi attı? Evet, evet.
Reis ora lose ama ya.
Evet, evet, evet. Lan gitme çok. Gitme.
Burada base gidebilir mi? Wave güzel değil aslında. Güzel gibi gözüken ama güzel olmayan wave'lerden.
Zero.
Ben base atacağım, tipi atarım.
Salak
Okey. Şöyle ittirebilirsem.
Çocuk keseriz ya herhalde. Keser ya.
Güzel.
Söyle bize ki.
Çok iyi olmadı aslında.
Lili'ye vurmamız lazım ama artık. Lili'ye kesemeyiz.
Belki şey yapsan tanıdın adamı.
Topa yardım. XP'lerini aldı hep ya yine de. Olsun.
Ama ne yapıyorsun sen burada?
Köfte. Keyfini söylesene kanka.
Tamam güzel.
Sağa sola koşacağım öyle söyleyeyim. Çok agresif oynamıyorum.
Allah senin belanı versin ya.
Ben kitap çok bilmiyorum ama. Yani tamam.
Ya sen nerenin özürlüsün kardeşim ya?
Şu.
Oo.
Hı, Atak speed. Twist'e karşı o kadar soğudum TP'm.
Ah. O öldüm.
Eski.
Duyun ya.
Oo. İlk alt oldu ya. Ne ki?
Bir aldım amına koyayım herif ya.
Pushlayacak da galiba. Ah. Doran Blade mi çeksem bir tane ya? Bir tane çekersem bayağı iyi olacak bir tane. Tam da pushlayamayacak bu arada. Okeyiz galiba. Tamam güzel. Wave'in çoğunu yakalayacağım. O yüzden okeyiz de benim daha çok dönmem lazım bu adam ya. Adamla yavaş oynamam lazım. Q Q falan da. Sürekli adamın basic attack range'ine giriyorum mal gibi. E'lerle hiç oynamıyorum.
Biliyorum ya.
Kul almış erkek.
Biliyorum.
Şimdi gank yiyebilirim ama gank yemek istemiyorum.
Biliyor ya. Duyun.
Oo bizimkiler oo, fena dövdüler. Şu pink'i şimdi boş vereceğim çünkü buraya pushlamam lazım. Kuduruyorum kuduruyorum. Öldürür müyüz lan bunu?
Geldim.
Yapma. Lan vursana. <gasps>
Kapıya yemeği alacak var mı ya?
Niye vurmadı lan bizimki?
Ya da şey yapsak mı?
Abi yapmayacaktık bu dive'ı.
Yemeği alsana ya.
Zinza çok korkutuyor hala. Bizimkiler bir de fight yapıyor mesela, Zinza yok hala orada.
Oyunu bir tık Q atmış olabilir oraya. Orada böyle.
Üstüme atlayacak bu ya.
Gel buraya. Gel buraya.
O çok az hasar yedi.
Aa, direkt tutsana abi. Direkt.
Üstüme kesin atlayacak, bak nasıl pis bakıyor.
Peki. Alayım mı buraya? Buraya. Keser keser. Ha, okey.
Güzel. Şu Q'yu da vurayım. Vuramadım, olsun. Essensimi alsam şu ana kadar hoş olurdu. E-Stay lazım bana ya.
Aa!
Oo.
<laughs> Abi çok kötü. Çok kötü ölüyor lan o. Lan Zhonya bas. İğrenç ölüyor oğlum.
Diyorlarsa girsinler ya, ne yapayım. Bizi Drake falan alıyor bizimkiler. Bak yine plate'leri geldi verdi adamın jungler'ı ya. Hop crit. Oo, kimin bota tipi atmış GG.
Bunun arkası nasıl vuruyor? One nerede?
Oo, buradan fena plate alacağım. Şu an çok hoşuma gitti bu olay. Bak şimdi kaç para alacağım.
Tamam, gidelim.
Oo, adam 2 shutdown aldı. <laughs> Neyse ben 2 plate de ben aldım. Oo.
Güzel mi oldu öldü?
GG.
Aha. Buraya geliyor.
Anla ki.
Ulti atsana.
4 plate alacağım kimse ölmese. Adamlar 4 kill, 3 kill verdiler adama. 3 shutdown mı verdiler?
O da ölecek ya. Ulti bassana. Q yok artık.
Adam
Bot geliyor. Ha shit over sanırım.
bot kulesini de alıyor. Bot kulesi gitti zaten. Oo. Oo.
Mide geldi.
Oo. Oo.
Au! Lan çıkın. Au.
Ne yapıyor bu? Kimsin ya?
Arkada biri mi vardı? Oğlum Kemil'i mi öldürdük biz? Ha o Kemil değil. Oo. Oğlum onu da Kemil sandım diyorum. Kemil'in canı az. Bu herif sürekli dönüşüyor ya hayvan herif. Güzel. Bizim Kha'Zix aldı shutdown ama adam hala çok güçlü ya. Onu tutamam ben. Bu iki item late game item oğlum. Dakika 25'te falan oluyor adamlar. Adam ne kadar erken aldı.
Bir şey komik ya.
Adam 3 kill almadı bu arada. 3 tane shutdown aldı. Bak 3 kill alsa durulur. 3 shutdown.
Hep oluyor işte. Bir anda bir.
Base atıyorum. Şu kuleyi almak istiyordum da çok. Bu oyun ninja tabii almak lazım galiba ya. Yoksa dayağı yiyeceğiz bu adamdan çok biz.
Bir o da
Nasıl yapsam? Direkt çekeyim tabii ya.
Nereye gidiyorsun?
Normalde şunu almak istiyorum da tabii almazsam çok fena dayak yiyeceğiz. Yani imkanı yok öbür türlü. Ah yapma. Şu item az kaldı. O itemi de almak lazım. Kemil farm alamıyor bir süredir. Ultimi geliştirmem lazım da. Şu itemi alırken geliştireceğim ya. Hiç yapacak da bir şeyim yok.
Yardım
Gidip geliştireyim bari. Ne yapacağım ki?
Abi.
Şunu satasım yok ama hiç.
Yani seni en güzel öldürdüm. Şaşırtacağım mı?
Satsam mı? Movement speed falan veriyor ya. Sattım ama ya.
Kaç kaldı olacak mı?
Bu daha iyi. 30 atak damage. 13 level de olacağım. Güzel iler vurabilir miyim bu oyun? Vururum diye düşünüyorum. Güzel güzel. Çarımız iyi bence karşıya göre. Karşı dikeri şey Nasır'ın AD carry'si.
Bu da geliyor. Ne kadar iyiymiş ya.
Aha ne yapıyor? E'sini kullandı. Go go. Aha free kill. Uy. Free kill severiz. Orada ne olduğunu anlamadım ama birazcık çok karma karışıktı.
Ne yapıyorsunuz hayvan herifler? Kimin tipisi var bura? Ölüm olur.
Güzel oğlum zaten ya.
Arkamızda kesin tipilik ward vardır. O Kemil buraya az önce girdiğinde ya buraya ya buraya ward bıraktı.
Ya belki gidelim.
Oo Meridans, teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Zıpla zıpla zıpla.
PBD abone mi oldu? Ha, PBD'ye gitmiş.
Güzel biraz.
<laughs> 5 kişiye blink hediye gelmiş. Teşekkür ederim.
Ya vur oğlum onu.
O ben base atmam lazım orada, burada boş yapacağım.
Burada ben halledeceğim ya. Kovalasana. Geliyor geliyor. Bu adam ya bak. Çok mantıklı.
Vurdum sula, vurdum.
Nereden geliyor ya?
Of, Starscreen motor oldu ya takım. Herkes üstüne oynuyor adamın.
Kötüye gitti. Bundan geri kaptırıyor valla.
Burada ölmem umarım.
Nasıl ölmüyor?
Alırız bunu ya. Tipim var. Zinza'ya dikkat etmek lazım ama. Pink alayım birazcık. İçeri koyalım.
Direkt yapmayacağım. Adam bir tane dans ediyor.
Bıraktık herhalde. <laughs>
Bota gidecekler bu arada ya.
Ne oluyor? Aha. Yolunu tıkadım. Sizin aldınız bunu ya.
Şey mi? Bunda bayağı adam var aslında. Biraz şeyler yani.
Bir 5 tane daha mı sub geldi? 5 tane daha geldi galiba. Meriden teşekkür ederim. Hoş geldiniz gelin arkadaşlar. Boyun tam keyfim yerine gelmişti ha. Şuradan free paraları da alalım. Siz de gelin.
Ya ya.
<gasps> Oo.
Kaç yerim
O ne oluyor? Al o trash'i.
Tamam.
Devam et. O bura not cool gibi ya.
Kim çalmalı? Aa yeni çalmalı.
Oh shit.
Ha, alırlar. 10 kere alırlar oğlum bence.
Oh shit.
Wow. Ben uzaktan ben zamanım yok.
Oo, oraya girmememiz lazımdı ya. Neyse. Aa.
Onları.
Baron aldık. Girdiğimiz yere bak, ace verdik. Arkamızdan Neeko geldiğini gördüm de reaksiyon veremedim.
Yapıştı.
Fight'ları kazanırız gibi ya. Tam eşitlendik bayağı da. Bizim Triss çok güçlü. Gidip 5'e 5 yapsak kazanırız da.
Böyle beşler
Bu adama ulti atması lazım bizim adamın setin. Aha, orada ne yapıyorsun lan?
Direkt oldum ya.
Şu star screen yavaş. Sinirli olduğunu anlıyorum ama böyle şeyler yapma ya. Bu adam çok itemmiş bu arada ha.
Drake'i verdik ya.
Birebir de alamam onu. 3 item yenemem. Thank you Camille, make it fair.
Drake'i verdik ya.
Gayet iyi. Tam şu an çok güçlüyüm. Meridans bir 5 tane daha hediye etti galiba. Oo, teşekkür ederim. Açma, çok utanıyorum artık. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz gene arkadaşlar.
Bir bak bakayım.
Kanalı üstüne yapalım. <laughs> Durun geliyorum takım, sakin.
Oo, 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 oo.
Aha. Çok iyi.
Var
Uf, adamlara ne vurdum oturup çatır çutur vurdum vallahi. İkisi de bana bakmıyorlar ya. Onlar umurumda değil galiba ya.
Yok. Orada şey mi? Yanlış.
Aha vallahi free win'i kaptık. Bu oyun da lose normalde ya.
Ya bu ikisinden daha kötü bir gameplay göremedim ikisinden de ya.
5 tane daha sub gelmiş. Oğlum bu ne? Her dakika 5 sub geliyor. <laughs> 5.
Bunlar çıkmadı bu arada.
seviye. Oo. Oğlum bu 4. seviyeyi daha ilk defa görüyorum bu arada. Ert Yıldırım da 3. ayını kutlamış. SAS hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beni teşekkür ederim. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.